Selamünaleyküm ustam, kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, hoş geldiniz.
Bir efsane varmış burada, Klink Usta diye.
Evet abi.
Bakıyoruz ustama. Gerçekten efsane bir adam yüzü var.
Teşekkür ederim, sağ olun, hoş geldiniz.
Yalnız var ya, kebap mis gibi kokuyor ha.
Evet, böyle kokması lazım.
Kaç yıllık deneyim var burada?
Burada kırk beş yıllık deyim var abi yaklaşık.
kırk beş yıllık.
Evet.
Peki ustam, ben susuyorum artık, şişler konuşsun.
Heh. Bak şöyle paket servisimiz var. Bunun ikisini bir buçuk olarak veriyoruz.
Oo.
İki kebabı bir buçuk olarak veriyoruz.
Ne kadar fiyatımız böyle?
üç yüz yetmiş beş lira.
üç yüz yetmiş beş.
Evet, bir buçuk olarak. Adana kebabı, bahar kebabı, beyti, kuşbaşımız. Bu ne abi?
Tamam. Toplam dört ikisi değil. Lütfü. Dışarıdan söyle artık. Artık paket yok çünkü. Şu an. Dur tam dördün yeşil salata şey yeşilini aldık değil mi? Domates biberini almadım.
Dördünü almadım. Hiçbirinin domateslerini almadım.
Tamam. Yeşilini aldım. Katmıyor.
Ami, bana dört tane çanak ver.
Geldim ustam. Hemen ustam. Pardon ustam.
Ramazan yerine biraz bakın kızım, adam bir al. İki bir buçuk, yedi piliç al.
E tabi yok şey. Yani bir buçuk değil.
Tamam.
Tek.
Ee,
Şimdi tek adam.
tamam, kaç?
İftar için yirmi beş dakika. Şöyle bir buçuk kebabımız. İki tane geliyor.
Ustam ellerine kollarına sağlık.
Sağ olun, afiyet olsun.
Klink ustam, adresi alabilir miyiz?
Şimdiden teşekkür.
Adres Cemalpaşa Mahallesi, Toros Caddesi, Galeriya Alt Geçit'in yanı.
Şu güzel lezzetlere bekliyoruz.
Evet. Evet.
Ben özellikle bir buçuk işine bayıldım ha.
<laughs>